Çok teşekkür ederiz. Sağ olun efendim, alkışlar Elif Hanım için. Hoş geldiniz Elif Hanım.
Hoş bulduk.
Çok güzel iki performans izledik.
Evet.
Zaten hoş bir grup oluşturmuştunuz. Gruba yakışan performanslar.
Evet.
Nilgün Hanım birinciliğini sürdürüyor sekiz bin altı yüz puan artı beş saniyeyle. Pınar Hanım neler yaptı?
Süperdi.
Müthiş yarıştı.
Süperdi. Yani o heyecanı e, hiç hissettirmedi.
Vallahi öyle. Hiç ben hissettim. Çünkü arkası size dönüktü. Siz tam hissedememiş olabilirsiniz ama ben yüzünden okuyordum heyecanı.
<laughs> Tabii değil mi?
Heyecana rağmen çok güzel yarıştı.
Evet.
Özellikle süre gelen müthişti hanımefendi. İnşallah tekrar karşı karşıya geliriz. Yani benim bile hevesim kursağımda kaldı. <laughs> Ama dokuz binden döndük ya. Şu dokuz bini bir görelim. Size kısmet olsun artık istiyorum.
Umarım inşallah.
Başlasın mı?
Tabii başlasın.
Buyurun efendim. Elif Hanım'ın ilk sorusu. İçinde, üzerinde bulunduğumuz, işaret ettiğimiz veya bahsettiğimiz yer.
Mekan, ortam. Harf alayım.
Mesela o şu yer değil.
Durum, burus.
Yok yok yok. Yer. Tam.
Harf alayım.
Peki. Biraz garip soru çünkü altı harfli bunun cevabı.
Bura.
Kısaltılmış hali. Burası, bura.
Onu başta kısaltmış olsaydı.
Hızlı hareket edelim diye istedim.
Evet, anladım.
Merak etmeyin, toparlayacaksınız.
Tamam.
İki tanecik harf aldık. Daha on tane alabilecek durumdasınız. Almazsınız o kadarı.
Umarım.
Bir bakın şuraya. İçi boş ve çukur olan yer.
Esik.
Daha yaygın kullanılan bir şey. Ağacın kovuğu.
Çukur.
Başka?
Ee, ovuk.
Ovuk.
Oyuk.
Pat!
Oyuk.
Gayet güzel. Bu bir bilgi sorusu efendim. Hemen akla gelirse ne ala. Gelmezse bir harf aldırır.
Tamam.
Buyurun. Kalın bağırsak iltihabı.
Nefrit.
Nefrit değildi o. Sonu öyle bitiyor da.
Kolit.
Kolitto gayet güzel. Hanımefendi tebrik ederim. Nefrit galiba böbrek. Değil mi?
Galiba evet.
Gelsin yenisi. Beş harfli tek kelime. Ekmeğin yandaşıdır.
Katık.
Çok güzel açıldı Elif Hanım. Tamam. Bundan sonrası akar gider efendim. Altı harflidir.
İnşallah.
Biraz böyle kelime oyunu yaptığımız bir sorudur. Yarısı da mastar olduğu için harf almazsak ne ala.
Üç harf. Tamam.
Buyurun. Dünyanın dönüşü dolayısıyla ufkun altına inmek.
Girmek.
Ufkun altına inmek. Yani biz onu...
Harf alayım.
Peki. Gök cisimleri için efendim. Yani hani aydır, güneştir, güneş, batmak.
Bir harf daha alayım. Batmak.
Çok seri harf alıyorsunuz. Aman efendim, ama elimizde sekiz tane harf alma hakkımız var. Yani iyi durumdayız maşallah ama sonrasını da düşünüyorum.
Evet doğru.
Tamam mı?
Tamam.
İki kişi daha yarışacak.
Tamam.
Buyurun gelsin.
Zıpır, zırtapoz. Bunlara benzer bir kelime daha vardı. Eş ve yakın anlamlısı. İkisinin birleşimi gibi bir şey.
Zıp zıpır.
Zıp zıpır değil.
İkisinin
Zıpır, zırtapoz.
poz. Bir harf alayım.
Bir harf. İşte Z'lerden biri daha geldi.
Aa,
Zıpır, zırtapoz.
bir harf daha alayım.
Bir tane daha. Ip, iyisi geldi. O Z orada yalnız geziyor olamaz. Kesin onun bir arkadaşı vardır da ner- nerede duruyor acaba?
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık.
Zirzop.
Zirzop. Durdurdunuz zaten. iki bin üç yüz yaptı kasayı. Zirzop bir soruydu.
Evet.
İster istemez uğraştırdı ama bir bakın. altı tane soruya cevap verdik. altı soruda iki bin üç yüz yaptık efendim. Süre derseniz iki dakika beş saniye.
Var mı? Yetiyor mu?
Her şey yolunda.
İyi.
Hani daha fazlası için uğraştırıyorum ben sizi, yoksa şimdi şu geldiğimiz nokta itibariyle sekiz soruya cevap vereceksiniz.
Tamam.
üç tanesine hiç harf almadan rahat rahat cevap verir Elif Hanım diyorum.
İnşallah.
Ama daha azıyla heh, idare edelim istiyorum.
Hızlan. Hızlanalım.
Buyurun. Forvet. Bu sözcüğün Türkçe karşılığı ön değil de hop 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 eyvah.
Ön oyuncu. Arka oyuncu.
Bir harf mi aldık acaba?
E, evet lütfen.
Bir harf aldık.
Ee, oyuncu?
Oyuncu yok burada.
Ha. Ee, hı.
İki kelime, iki kelime.
Ön ucu. Forward. İleri uç.
İleri uç! Elif Hanım. Bir anda böyle karanlığa boğuluyordum. Yani umudumu kaybediyordum.
Forvet deyince hep oyunculara gidiyor aklım tabii.
Güzel toparladınız. Buyurun geliyor yenisi. Deride esnekliğin kaybolmasından dolayı oluşan kıvrım.
Kırışıklık.
Nedir?
Kırışıklık.
Lıka gerek yok.
Kırışık.
Kırışık işimizi görür. sekiz harflidir efendim. Bundan sonrası ya sekiz ya dokuz ya on harflidir. Önce sekiz harfliler. Tek kelimeden oluşur. Tertemiz sekiz yüz puan kazandırır bu. Ne olur harf almayın.
Peki.
Geliyor. Genellikle içine resim gibi şeyler konulup boyunda taşınan süs eşyası, zinet eşyası.
Madalyon.
Ne diyeceksiniz?
Madalyon.
Ve sekiz yüz puan birden kazanacaksınız. Şimdi bu konuda hani net bilgimiz olmasa bile olsa olsa ne olur? Dur bakayım o sekiz harfli mi deyip cevap verilebilecek bir soru.
Tek kelime mi?
Tek kelime, ne olur harf almayın yine.
Mastar falan ek.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Bu bir unvan.
Direkt. Ha okey.
Buyurun.
Osmanlı Devleti'nde en yüksek makama sahip olan memur.
Vezir-i Azam.
Sığar mı? Vezir-i Azam'ın diğer unvanı.
Ee, Sadrazam.
Durdurduk mu?
Sadrazam.
Durdurduk. Bir buçuk dakikamız var. beş bin iki yüz yaptık kasayı. Tamam efendim. Geriye dört tane soru kaldı.
Hı hı.
Yeter de artar bile bu süre. Mümkün olduğu kadar az harf almaya bakalım.
Tamam.
Çünkü böyle bitirirsek, harf almadan bitirirsek yüz yuvarlak, toz toparlak bir dokuz binimiz olacak.
İnşallah.
Buyurun. Sopalar ve pak denen disklerle oynanan bir oyundur, iki kelime.
Ee, buz hokeyi.
Neydi o?
Buz hokeyi.
Bu sokey kesinlikle doğru cevap. Kızınız zaten profesyonel sporcuydu değil mi?
Voleybolcu, evet.
Merakınız var mıdır sizin de spora?
Tabii ben eski basketbolcuyum. <laughs>
Hmm, pek güzel. Buyurun gelsin yenisi. dokuz harfli cevaplar bitiyor. Efendim mecazen söz söyleyemeyecek duruma gelmek anlamında kullanılır.
İki kelime mi?
İki kelimedir, bir tavla deyimidir bu.
Dona, dona kalmak?
Aslında ama tavla deyimi değildir ki dona kalmak.
Ee, değil, evet.
İki kelime bir tavla deyimi aslında.
Hmm. Kap, kapı kurmak? Ee, yok.
Söz söyleyemeyecek duruma gelmek. Yani mesela karşılıklı bir diyalogtayım. Adam bana öyle bir laf ediyor ki üzerine konuşamıyorum.
Tavla derim.
Aynı zamanda bir tavla deyimi.
Tek kelime, iki kelime.
İki kelime. Mekmakla bitiyor.
Ha, o. Kapı, duvar, kapı. Bir, bir harf alayım.
Mekmak. Aldık bir harf. Öyle bir yenildim ki yani hezimete uğradım o konuşma sırasında.
Bir tane daha harf alayım.
Bir tane daha peki aldık. R S yan yana. İki kelime, bir tavla deyimi, aynı zamanda söz söyleyemeyecek duruma gelmek anlamında kullanılıyor. Yani mesela satrançtaki mat gibi. Adam beni mat etti gibi. on yedi saniye, on altı saniye durdurduk. Bir harf daha mı?
Evet, bir harf daha alayım.
Aldık bir tane daha. O L harfi ikinci kelimeden.
Solmak, sınmak, tır,
Solmak mı acaba? O S harfi ikinci kelimeye mi dair?
e, Mars olmak.
Mars olmak altı yüz puan değerinde. Biraz uğraştık.
Ay, evet.
Şimdi elimizde iki tane soru kaldı. on harfli cevaplar bunlar.
on beş saniyem kaldı.
on beş saniyeniz kaldı ve bir tane de harf alma hakkınız kaldı. Ama o harfi alırsanız o on beş saniyenin tamamını kullanamazsınız efendim.
Evet.
beş saniye arttırmıştı Nilgün Hanım.
Tamam.
Sizin altı saniye arttırmanız gerekir. O harfi alacaksanız eğer. İki kelimeden oluşuyor. İlk on harfli cevap bu. Yine metaforik bir tabir.
Hı.
Türkülerde, şiirlerde karşımıza çokça çıkar. Şöyle sorulur. Maddi alemi geçiciliğine dem vurarak tanımlayan bir tabirdir.
Manevi alem. Ma
Maddi alem anlamında kullanılan bir tabir ama geçiciliğine dem vurarak tanımlayan bir tabir.
Geç,
Diyor, diyor ki yani bu alem geçici olan alem.
fani dünya.
Fani dünya gibi bir şey ama fani dünya dokuz harfli.
Fani, fani, em, a,
Ama oralar
manevi
fani dünya iyiydi.
harf istemiştim.
İyiydi. on harfli bu, bu saatten sonra veremem. on harfli yahu. Şarkılarda, şiirlerde dünya. Ah fani dünya da.
Ay ya.
Fani dünyada.
Geçici dünya.
Yalan dünya.
Aa.
Şöyle bir araname de verdim ama <laughs> olmadı.
<laughs>
Elif Hanım çok keyifliydi sizinle yarışmak.
Aynen valla.
Son bir sorumuz daha kaldı. Ona da keyifle cevabı yapıştıralım.
Tamam, yapacak bir şey yok. Aynen.
Buyurun gelsin. Uzuv aktarımı, transplantasyon. Bir uzuvun başka birine aktarılması. İki kelime, iki kelime. Uzuv deyince el, ayak filan.
Organ nakli.
Organ nakli bin puan değerinde. Bir daha denersiniz efendim. Bir daha denersiniz.
İnşallah.
Bir de kocaman alkış.